50 lira var mı başka bir isteğiniz?
Yok aşkım.
Temassız varsa buyurun.
Bu ne oğlum amına?
Evinin yollarına, postersiz duvarlarına.
Bir minik sanki sıkıntı mı var? Bacak gününü yapmamış mıyım? Spora gitmişim ama yorulmuş muyum? Canım mı çıkmış? Sikmesinler diye küçük götlü yapmıştım.
Daha büyük şovum var. Daha büyük şov ister misin? Bana getir. Bunu bıyığına sür.
Bıyığıma.
Evet.
Olmayan bıyığıma.
Olmayan bıyığına. Yes. Çek şimdi. Nasıl?
Bundan ister misin?
Ne o?
Toros nanesiymiş. Gago'nun bir şeyleri. Oğlum öyle kullanılmaz da gerçi senin...
Neyi ya?
Şimdi nasıl yapacağız biliyor musun şekil? Bana bir tane şu Canon'dan versene. Dur varmış lan bende piton zaten.
Geleyim mi?
Gelme dur. Ben bir şey deneyeceğim. Ölürsem gelmeyin.
Semtte hep madde diyor. Starda Latte semtte hep madde diyor. Amına koyayım, Neşet Ertaş yapamazdı bunu. Madde he madde. Madde diyor. Starda Latte.
Senin modlar eşek mi YT'de aç dedim diye banladılar. AMK YouTube'da katıl üyesiyim, bir de eski hesabı da banlamışlardı. AMK ayıp harbi bak.
Girişe bak. <laughs> Senin modlar eşek mi? O kadar doğru bir soru. Efe katılıyor musun bu soruya? Efe aramızda mı? O kadar doğru sormuş ki amına koyayım.
Muhabbet sohbet ediyorum ya. Balım dediğimde patlıyor bu bak. Balım ne yapıyorsun? Nasılsın?
Sana dokunuyorum. Çünkü couldn't resist. I feel really good right now, but I want to feel even better. How about you? Nasılsın right now?
Nasılsın right now? Ne ben? Kanka muhtemelen böyle dünyaya uzanan tonlarca demirleri var böyle sağa sola dokunan ve ben balım dediğimde böyle cızırdamaya başlayıp onun böyle beynine naklediyor. Balım dediğim an Alt F4 kanka, beyni direktman çalışmıyor.
Bakalım öğrenmiş misin? En sağda. Bir sağında.
E tamam piç.
Sırayla gidiyor adam, dur sabret amına.
<laughs> Sen böyle söylersen ben nasıl öğreneceğim bunu? Ne oldu?
Vurmayın oğlum adamı.
Abi voice
Yaptı yaptı, bizde gözükmüyor.
Ha.
Müsaade ederseniz iki cümle.
Ananı götünden
Hurdacı diye bağıran geçiyor. Hurdacı ya.
Aşağıdakiler biziz.
Hangisi olduğu çok belli oluyor direkt.
Hangisiyim?
En siyah
Solda işte en
<laughs>
Black one.
Solda en black one oldu harbi.
Orası çocuğu.
Bak soldaki işte o solda bir tane kendine doğru çekilmiş küçük.
Evet. O benim, o benim.
Olsun işte.
Bu arada oradaki de en küçük ikinciyim.
Ama alıntı yapanın yazdığına baksana.
Hayır hayır. Yarram götünle mi okuyorsun? Öyle hatun istedi Dogi Natasha Yataşa deyip kadınları aşağılamaz ha demiş. Götünle mi okuyorsun?
Uzi'nin şarkılarında şey yok mu?
Hatun istedi Dogi Ati Natasha Yataşa'da Batu Flex.
Oğlum tamam onlar var da.
Yarram! Bekledim senden tepki bekledim ama olmadı. Tamam devam edeceğiz, yapacak bir şey yok.
Basit bir soru sordum. Ben diyecektim ki Uzi'nin şarkılarında yok mu?
Abi, Sinirlendim beyler. Benim için,
Çok çok bağırdın.
Benim için sinirlendirici bir noktaydı. Beyler kusura bakmayın. Beyler kim sövdü diyen var.
Ne yiyorlar?
Çok hoşuma gitti. Randevudaymışız gibi. Yeniden duygusal olarak...
Abi oraya bile etin yanına Feastables sütü koymuş ya. Ayran mı oğlum bu amına koyayım? Çilekli süt koymuş oraya ya.
Buradan çıkınca gerçek bir randevuya çıkabilir miyiz?
Yani buranın dışında mı?
Evet.
Evet, gerçek bir randevuya çıkmayı ben de isterim.
Tamam. Feastables çikolatalı sütümüzle kadeh kaldıralım mı?
Şerefe.
Ya abi.
Aybüke'ninki de o misal.
Gidiyorum ya aman. Yeter ya. Ya muhtemelen aldı yine telsizi eline kanka Mr. Beast.
Çocuklar çok iyisiniz şu an. Arkadaşlar rica ederim. Böldüm, çok özür dilerim ama kaldırıp da Feastables çikolatalı verseniz bile çok sevineceğim. Tekrar.
Çok güzel devam ediyorlar şu an.
Tekrar ediyorum arkadaşlar, bir kere daha alıyorum çekimi.
Ya bırak yani, orada 4 yıllık ilişki bitmiş. Hayatının son 1,5 belki 2 senesinde görüşmemişler. Şurada bari koyma araya bir şey ya.
Sen maymunlara iki tane barış mı dedin? Orası yani bak gider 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 kaplumbağa avlarım niye bütün gün yanında
Ya kanka yok ya, ananı sikeyim ben tuttum onları. <laughs> Çok kötü. O sesleri niye öyle yapmışlar amına koyayım?
Aynı senin seks seslerin gibi.
Siktir git amına koyayım. Ağzını
Cafer oğlum. Ya. Göstereyim mi sana mememi? Ha? Mememi göstereyim mi? Göster. Utanmıyor
Yaşlı başlı teyze lan piç. Göster göster. Cafer. Göster. Gösterdim ya.
Açmadın ya. Göster.
Cafer.
Mira osurma. Mira çüş. Çüş.
Çığlık çığlık denizleri. Senin olduğun yerlerde yağmur var mı? Kar başladı mı? Yoksa gönderim gözyaşlarımı? Gönderim yoksa gözyaşlarımı? Sensizlik çok verdi bu zaman sahilleri. İsperim aykırırım çalık çalık denizlere. Bitti. Tamam. Çok güzeldi. Güzel miydi? Teşekkürler. Bitti. Demin geçen yıl bu zamanlar bitti şarkısı. Demin o şarkıyı söyledim. Ferdi şarkısını güzel açıyorum. Kendim söylüyorum.
Oturabilir miyim abi?
Aa, benim ismim var.
Oturamaz mıyım?
Maalesef yasak.
Buraya oturamaz mıyım?
Hayır, yasaklandı. Benim ismim var orada.
Buraya oturabilir miyim?
Hayır.